Buluşma başlar. Tipe bak lan, çok tatlı. İşte buradayız. Buluşmamızda. Aslında bunu daha önce hiç yapmamıştım. Ama endişelenme. Pratiği benim adımdaki birkaç harf olmadan yazamazsın. Yapıyorum. Birkaç harf, okey. Kütüphanede bir resmi buluşma kural kitabı arakladım. Kütüphanede kitabı araklamazsın ya. Güzel vakit geçirmeye hazırız. Bir bakalım. Kitaptan okuyor abi. Adım bir. Klavyede C'ye bas. Buluşma konuşması. Dördüncü duvar. Gerçekten klavyede C'ye bastım. Vay be. Çok bilgili hissediyorum. Popülasyon, suçlar, ÇBA, sakinlik. Bence adım 2 için hazırız. Adım 2. Teklif et buluşmayı. <clears throat> İnsan, ben muhteşem Papyrus seninle buluşacağım. Hayır deyip göt etmeyi o kadar istiyorum ki. Neyse. Ay, cidden mi? Vay be. Sanırım bu demek ki adım 3'e geçme vakti. Adım 3. İlgini göstermek için güzel giyin. Dur bir dakika. Giysi giy. Senden sarkan o bandaj. Şu an bir şeyler giyiyorsun. Sadece bu değil. Günün başında da bir şeyler giyiyordun. Hayır, olabilir mi? Sen benimle başından beri mi buluşma... Abi gözlere bak. Hayır. Her şeyi planladın. Buluşma konusunda benden daha iyisin. Hayır, buluşma gücün. Aa, sevgi. Aa, vuruldum. Beni alt ettiğini düşünme hemen. Gerilim. Ben muhteşem Papyrus buluşmada hiç alt olmadım ve olmayacağım. Oğlum hiç buluşmadın ki sen. Buluşmayı iyice kapışmaya çevirdin. Seninle rahatça kapışabilirim. Bak. Ben de giysi giyiyorum. Hatta her zaman özel giysilerim normal giysimin altında. Daha önce buluşma teklif eden olmuştu. Dikkat! Gizli tarzım hakkında cool diyor. Abi gerçekten. Ben iyi bir insanım. Bayıldım. Hayır. Samimi bir iltifat. Aa. Sevgi. Ah. Ama yine de sen bu giysinin gizli gücünü anlamamışsın. O üstüne cool dude yazıyor yani. Bu yüzden dediklerin geçersiz. Buluşma artık daha fazla devam edemez. Sırrımı bulmazsan tabii. Ama bu gerçekleşmeyecek. Bu tişörtte cool yazmıyordu. Ama geliştirdim. Uzman tavsiyesi. Tüm tişört yazısı gelişebilir.
Şapkam mı? Şapkam. Şapkam. <laughs> Aa, o ne? Aa, iyi bakalım, sırrımı buldun. Sırrım. Sanırım başka şansım yok. Bir hediye. Sadece senin için bir hediye. Hemen açıyorum. Spagetti mi o? Fikrim yok. Niye? Bu doğru. Hiçbir fikrin yok. Spagetti çıkacağını düşünüyorsun ama bu öylesine bir makarna değil. Bu bir sanatçı işi. İnce spagetti. Meşe içinde yıllandırılmış, sonra tarafından pişirildi. Ben usta şef Papyrus, insan. Bunu bitirmenin vakti geldi. Daha fazla devam edemez. Ye. Ufak bir ısırık aldım. Yüzün istemsizce buruştu. Tadı tarif edilemez. Ne kadar tutkulu bir ifade. Aşçılığımı cidden sevmiş olmalısın. Fake olarak. Belki benim sevdiğimden daha fazla. Aa, aa, sevgi. Aa, aa, sevgi. Aa, aa, aa. Aa, çok iyi rol yapıyorum. Çok iyi. Anladım. İyiyim. İyiyim. İşte bu yüzden rol yapmayı abartmamalısınız. İyiyim, bir şeyim yok. <laughs> Tamam iyi, sıkıntı yok, sıkıntı. Bana delice aşıksın. Her yaptığın, her söylediğin, her şey benim hatırım için. İnsan, ben de senin mutlu olmanı istiyorum. Duygularımı açma sırası bana geldi. Sana söylememin vakti geldi. Ben Papyrus. Ben... Of. Burası sıcaklamadı mı? Evet ya, sıcakladı gerçekten. Bir saniye. Hazırım. Evet. İnsan, ben üzgünüm. Seni beni sevdiğin gibi sevmiyorum. Romantik olarak yani. Yani olması için denedim. Benimle flört ettiğin için seninle buluşmam gerektiğini sandım. Sonra buluşmada duygular filizlenecekti. Tutkuna karşılık verebilirdim. Aa, tipe bak. Ama ne yazık ki ben muhteşem Papyrus başaramadım. Senin için önceki gibi hissediyorum. Ve seninle buluşarak seni daha iyi çözdüm. Senin bana olan aşkını. Karanlık bir tutku hapsi. Kaçış yok. Bunu canım dostuma nasıl yaparım? Hayır, dur. Bu yanlış. Ben hiçbir şeyde başarısız olamam. İnsan, bu zor zamanlarda sana yardım edeceğim. Senin havalı arkadaşın olmaya devam edeceğim. Ve bu hiç yaşanmamış gibi davranacağım. Ulan Sanki aşık olan benmişim gibi davranıyor bir de. Tipe bak. Sonuçta sen muhteşemsin. Thank you. Arkadaşlığımızı kaybetmek trajedi olur. Bu yüzden lütfen. Seni <laughs> öpmeyeceğim için sakın ağlama. Peki. Çünkü dudaklarım birbirine. <laughs> Bir gün benim gibi muhteşem birini bulacaksın. Hayır. Bu doğru değil. Ama benden bir tık kötüsünü bulmana <laughs> yardım edeceğim. <laughs> Okay. Okay. That's okay. Ve eğer bana ulaşmak istersen bu benim telefon numaram. Beni her zaman arayabilirsin. Arkadaşça. Gitmem gerek. <laughs> Okey. Okey. Sans. Görüşürüz Evcil Taş. Neyse o halde devam ediyoruz. Aa, tipe bak. Yo. Sen de onu görmek için gizlice geldin. Ha, harika. Kendisi en iyisi değil mi? Büyüyünce aynı onun gibi olmak istiyorum. Hey. Burada olduğumu aileme söyleme. Merhaba. Bu bir yankı çiçeği. Duyduğu son şeyi tekrar edip duruyor. Ne tekrar ediyor? Bu bir yankı çiçeği. Duyduğu son şeyi tekrar edip duruyor. Hayda. Hah. Oh. Bu arada yine ara verdim. Ciddi bir ara vermek durumunda kaldım. Kayıtta bir sıkıntı olduğu için ona baktım. Ne? Daha önce iki işte çalışan birini görmedin mi? Herkesi görüyorum. Ne iyi ki iki iş demek yasal olarak iki katı mola vermek demek. Bir yerine gidiyorum. Gelmek ister misin? Olur. Çok ısrar et. Kendimi işimden koparacağım. Hadi gel gidelim. Buradan. Kestirme biliyorum. Hızlı kestirmeydi değil mi? Herkese selam. Selam Sans. Merhaba Sans. Hoş geldin Sans. Ya Sansi. Selam Sans. Birkaç dakika önce burada kahvaltı etmedin mi? Cıks. 1,5 saattir kahvaltı etmedim. Brunch'la karıştırdın herhalde. Herkesin gülmesi peki. Gel rahatına bak. Ups. Nereye oturdu dikkat et. Bazı ucubeler pırt yastığı koyuyorlar. Neyse sipariş verelim. Ne istiyorsun? Hamburger. Hey, kulağa hoş geliyor. Grillby, 2 porsiyon hamburger alalım biz.
Kardeşim hakkında ne düşünüyorsun? Çok havalı. Tabii ki havalı. O giysileri her gün giysen sen de havalı olurdun. Onlar sadece zorunda kaldığı zaman çıkartıyor. Neyse. En azından yıkıyor. Ve yıkıyordan kastım duştayken giymesi. Okidoki. İşte yemek geldi. Ketçap ister misin? Severim. Kemiklere yarasın. Ketçap şişesini hafifçe bırak. Kapağı düştü. Bütün ketçap şişesi. Ups. Boş ver gitsin. Benimkini alabilirsin. Zaten aç değilim. Sen iskeletsin abi. Her neyse. Havalı ya da değil. Papyrus'un çok çabaladığını kabul et. Kral muhafızlarına katılmak için nasıl uğraşıyor baksana. Bir gün kral muhafızlarının liderinin evine gitti. Onlardan biri olmak için yalvardı. Kapı yüzüne kapandı tabii. Gece yarısıydı sonuçta. Ama ertesi gün lider uyanınca hala orada beklediğini gördü. Kendini adadığını görünce ona savaşçı eğitimi verdi. Aa, eğitim hala uygulama aşamasında. Peki. Aa, evet. Bu arada sana bir şey sormak istiyorum. Konuşan bir çiçek duydun mu? Buna hayır diyeceğim ki hikayeyi anlatsın. Sana anlatayım o zaman. Yankı çiçeği. Bataklığın her yerindeler. Onlara bir şey söyle. Tekrar tekrar söylerler. Ne mi olmuş? Papyrus geçen gün ilginç bir şey gördüğünü söyledi. Bazen etrafta kimse olmadığında bir çiçek çıkıp ona bir şeyler fısıldıyormuş. Pohpohlamalar, öğütler, cesaretlendirmeler ve kehanetler. Garip, değil mi? Birileri ona oyun oynatmak için yankı çiçeklerini kullanıyor olmalı. Gözün açık olsun. Tamam mı? Sağ ol. Sağ ol ben demeliyim sanki. Okey. Hey be. Çok uzun bir mola oldu. Beni bu kadar uzun süre işten alıkoyduğuna inanamıyorum. Aynen ben koydum. Bu arada tamamen çulsuzum. Hesabı çekebilir misin? Sadece 10.000 altın. Onu nasıl yapayım? Şakaydı. Grillby hesabıma yaz. Canımsın. Bu arada bir şey söyleyecektim ama unuttum. Very well. Sans'ı severim. Bazen bizi masa altında yemek artıklarıyla besler. Hayda. Sonra kardeşi sinirlenir. Ama neden? Biz yetişkiniz. Anlaşabiliriz. Kafamı okşamasını umuyorum. Her neyse burnunu sokma. Sen Sans'la ilgili bir şey diyeceğim. Hı? Ne zamandan beri Sans'la arkadaşsın? Onu sevmiyorum. Hareketsiz bir şekilde ortaya çıkmayı seviyor.
Sen Sans'ı ateşli buluyor musun? Sansi! Geri dön, benimle birlikte otur. Sen buradaki her şey çok eğlenceli. Sen Sans ilginç birisi. Bana tüm şahane yemek türlerini anlattı. Ama bu bilgisine rağmen yine de menüdeki en kötü hamburgeri seçer. Okey, bu Sans'la ilgili bir şey söylemiyor. Sen hav hav. Sans buranın müdavimlerinin müdavimidir. En yakın zamanda çok fazla uğramadı. Kendisine karşı poker oynuyor. Görünüşe göre kaybediyor. Hamburger alamıyor muyum? Yemek lazım oluyor çünkü bazen. Okey. Ne ettin? Bir yere yine takılalım. Ha, dur save alayım. Ben böyle bir oyun olunca arkada açık bırakmayı seviyorum oyunu. O yüzden bu bir şey kullanamaz. Saygılar bir sandık sevmeyen. Aa! Düştüm mü? Hiç beklemiyordum. Bir şey gördüğüme yemin ederim. Akan suyun arkasında. Easter egg. Easter egg. Yerde bir tutu duruyor. Tütü. Alacak mısın? Alayım. Eski tütüyü aldım. Giyerim ki. <laughs> Artık eski tütüm var. Ne? Oo, geldi o sahne. Sans. Merhaba. Undyne. Ben buna Undyne diyorum. Normal olması adı budur. Aa, sana daha önce bahsettiğim insan hakkında <laughs> onunla savaştın mı? Evet. Tabii ki savaştım. Kahramanca savaştım hem de. Ne? Yakaladın mı? Hayır. Çok denedim Undyne. Ama en sonunda başarısız oldum. Ne? Bir insanın ruhunu kendin alacaksın demek. Aman deyin. Onları yok etmene gerek yok. Bak. Bak. Ah. Anlıyorum. Sana elimden geldiğince yardım edeceğim.
Gergin. Hey! Ne yapıyorsun lan burada? Yo! Sana nasıl dik dik baktığını gördün mü? Bu harikaydı. Çok kıskandım. Onun dikkatini çekmek için ne yaptın? Hadi gidip onun kötü adımları haklamasını izleyelim. Düştüm o. İçini ürpertici bir duygu sardı. Ama azimli kaldın. Bu ne? 4 kapı çık açardır. Zınk. Oo, bulmaca. Aman tanrım, çok zor. Nasıl çözeceğim bu bulmacayı? Nasıl çözeceğim? Evet, işte çözdüm. Çok zeki olmalıyım. VS gel. Oo, yavuşuldu. Gerin. İki katı gerindi. İkiniz de atağı arttı. Gerinme yarışı. Tamam. Çok gerin. Oo, kaslısın ha. Kış kışla, kış kışla, kış kış. Daha çok gerindin. Aaron 3 katı gerindi. İkinizin de atağı arttı. Güzel ama kaybetmeyeceğim. Allah. Gerin, daha fazla gerin. Gerinin Aaron daha sert gerin. Kendisini gerinerek odadan attı. Kazandın. Ay nereye attım onu? Tuşlarla oynamalıyım. Nasıl resetliyorduk bunu ya? Çalan müziğe bak yalnız. Burada çok saçma bir şey yazdığını hatırlıyorum ama bir daha bakmak adına bir daha dizeceğim. Oğlum bu müziğe telif yer miyim ya? Bu müzik ne böyle? Çok saçma bir şeydi bu ya. Yazan şey. Tebrikler. <laughs> Bulmacada başarısız oldum, tamam. Saçma olduğunu hatırlıyormuşum. Burası da şey mi? Nasıldı? Böyle miydi? Oğlum şöyleydi değil mi?
Sırr. Alo. Ben Papyrus. Bu numarayı nasıl mı aldım? Çok kolaydı. Numaranı bulana kadar telefondaki her tuşa bastım. <laughs> Üzerinde ne var? Ben bir arkadaşım için soruyorum. Seni şey giyinirken görmüş. Tozlu tütü. Oha. Bunun olduğunu bilmiyordum. İşte doğru mu? Şey mi giyiyorsun? Tozlu tütü. Evet. Yani şey giyiyorsun. Tozlu tütü. Tamamdır. Göz kırpma. İyi günler. Cidden mi? Bunun için mi? Uzun zaman önce canavarlar dileklerini gökyüzündeki yıldızlara fısıldarlardı. Anam telefon şeyi titrettim. Eğer tüm kalbine dilediysen dileğin gerçek olurmuş. Şimdi elimizde kalan tek şey tavandaki pırıltılı taşlar. Bunlar yıldız değil, taş. Binlerce kişinin birlikte dilek tutması bir hata olamaz. Kral bunu kanıtlayacak. DS gel. Dokun. Ona uzandın. Başa dokunmana irkildi. Iy. Ha! Onu nasıl yedin lan? Temizlet. Kendini temizlemesi istedi. Etrafta heyecanla zıplıyor. Yeşil demek temiz demek. Oo. Canlara indi, daha fazla hasar yedim ya. Hadi git. Hadi git buradan. Hadi ablacığım. Bir dilek tut. Ablama ben umarım bir gün gerçek yıldızları görürüz. Aga be. Evet, bakacağım. Duvarı kontrol et. Varmış. Duvarı kontrol et. Ah, görünüşe göre yıldız haritam geçen haftakiyle aynı. Duvarı kontrol etme kastı bu muymuş? Burada bir şey var mı? Yok. Duvarları antik yazıtlar kaplıyor. Kelimeleri seçebiliyorsun. İnsanlar ve canavarların savaşı. İnsanlara neden saldırdı? Aslında korkacak bir şeyler yok gibiydi. İnsanlar inanılmaz derecede güçlü. Neredeyse tüm canavarların ruhu sadece bir insanın ruhunun gücüne eşit. Ama insanların bir zaafı var. İronik olarak bu zaaf ruhlarının gücü. Gücü vücutlarının dışında da sürmeye devam eder. Hatta ölümden sonra bile. Eğer bir canavar bir insanı yenerse ruhunu alabilir. İnsan ruhuna sahip canavar akıl almaz bir güce sahip korkunç bir yaratıktır. Garip bir yaratığın resmi. Bir çizim bakın, daha rahatsız edici bir şey var.
Burayı bir... Oy. Bura kritik bölüm. Kaç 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 kaç. Hiç durmazsam bir şey olmaz. Yeah. Ah! Hop. Hop. Ah! Attı ya, hop. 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 Fırlat. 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 Ha? Fırlat. Fırlat. Fırlat.